Modern Combat beş Blackout'un başlamasına son üç, son iki, son bir. Tıt tıt tıt. Merhaba arkadaşlar, Modern Combat beş Blackout'u Blackout ikinci bölümüne devam ediyoruz. Kameramı falan düzelteyim. Ee, biraz gecikti. Her gün yükleyecektim. Neyse. Mal mal konuşuyorlar. Ma ma ko ma. Tam birlik. Tamam, katıl katıl katıl. İsterseniz birliğinizi alın beni. Tam bu iyi diyor. Ben şuna katıldım. Tamam, katıldım ya. Oluşturak mı? Neyse. Sonra oluşturdum. Ya hakikaten mal mal konuşuyorlar. Şu, yeni serimiz şu. Onu iki sonra başlıyoruz. Neyse başlayak ya. Hem görevinde çok saçma hakikaten ya. Enerjine ben de güzel oyun zannediyordum bunu. Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nde ilk günde Tokyo'ya düzenlenen bir hala bilmiyorum ama ilk raporda büyük çapta bir. Ya ne saçma ya, Tokyo'da savaş oluyor. Hepsi Tokyo'da oluyor ya. Bir Ankara'da olsa, bir İstanbul'da olsa bir şey olmuyor. Bu arada intromuzu beğendiyseniz videonun başında intro yapmış, yaptım. Bu bir intro. Kimse de yok. Türkiye'de bir ilk. Şaka yapıyorum ya, iğrenç intro. Yeni intro yapacağım. Ee, hala on aboneye ulaşamadık. Ulaşabilsek on abone. Güzel bir on abone özel videomuzu çekeceğim de bu mal dönüyor ya.
Ee, iyi de hem yıkılmış hem dönüş sayısını bilmiyor. Yıkıldıysa bayağı uzun süre olmuştu. Nişanlı olduğunu. Neyse ama bayağı bir büyük patlama olmuştu. Da sen de başlasana. Oy. Bu oyunun en sevmediğim tarafı başlarken sizi bir beş on dakika bekletiyor. Görev açarken beş on dakika bekletiyor. on beş yirmi dakika toplam. O kadar da değil de açarken iki üç dakika bekletiyor. Görevi açarken de iki üç dakika bekletiyor. beş dakikamız toplam buna gidiyor. Şimdi de dört dakika olmuş. Ve ben girişi göstermedim size. Sırf burayı. Neyse. Oo, bayağı bir iyiymiş ya. Ha? Ya bu ne? Büyük çapta patlama diyor. Biz nerede savaşıyoruz lan? Lan ne lan ya? Orada bekle. Şimdi birisi öldürürse seni. Ah. Ama kafasına kafasına geçiyor. Oh oh oh. Bayağı bir iyi oldu. Hadi lan iyi misin lan iyi. Allahu Ekber. Oh. Şuna. Oo. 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 Ölüyorum lan. Ya neymiş lan adam ya. Allahu Ekber. Sen git. Birinci git. Biraz bayağı büyük. Ha? Sen kime ateş ediyorsun? Oh, oh, oh. Geri çekilmiş, sen kime geri çekiliyorsun? Birader. Anlaşabiliyor muyuz? O bombası falan varmış. Yalnız tam bir kaos ortamı ya. Oo, kafa bu. Lan sen bizi nereye soktun kardeş? Sıkarım ha. Yalnız biraz da prolaştık. Sen kime sıkıyorsun lan? Yanında birileri mi var? Bir zıplayabilsek. Allahu Ekber.
Hadi yürü git. Yallah. Hadi ben seni takip ediyorum. Bu ne lan? Allah. Kesin şu ağacı. Şu ağacı. Öldürüyordu lan az kalsın beni. Yalnız bu oyunu bitirmek çok zor. Baksana adamlar ne oynuyor lan? Sen gel. Oo. Kafamdan vurma. Sıkarım ha. Sen git. Birisi mi var lan orada? Ha. Biri gitti. Lan gözüm kaydı. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Lan. Ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Adamlar artık buraya. Biz de şuraya çağırsın. Lan. Ya ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Yalnız konuşamıyorum lan. Ay sen orada dur. Sıkacağım ha. İşlemiyoruz ha. Ya bizim şey kapanmış mı lan? Ya bu ne kadar perdeden biri geçemiyorum ya. Lan nereden ateş ediyor? Allah Allah. Ya oradan ateş ediyormuş lan.
Şş, bir şey mi diyeceğim? Sıkalım ha topumu. Allah. Efekte bak. Ee, birader biz nereye gideceğiz harita söylemesi. Görev de bitmedi. Ya Rabbi ya sonra önüne yedik ya. Ama ne zor görevdi lan. Oo. Çalışma paketi. Ayağım uyuştu. Yeni serimiz gelecek. Onu söylemeyeyim. Zombi oyunu gibi bir şey. Biraz saçma. Bu arada on dakika olmuş. Aynen ha. Ay. Onlar bilmez sen varken. İşte ilk başta böyle bekletiyor sizi. Mal gibi. Onlar bilmez. Sen varken. Aa, senin var ya. Onlar bilmez. Bilmez. Sen varken. Ee, ne yapacağız? Ee, böyle boş boş bekliyoruz arkadaşlar. Ee, anam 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 anam. Telefon düştü yara. Oyun açılıyor. Hı. Bir malzeme paketiyle ödüllendirdin. Hadi bir göz atalım. Atak. Nasılsa. Paketi aç. Heyecanlandım lan. Oo, G T M geçerleyici. Öldürme imzası. Aa, yüzde yirmi beş silah. Oo. Şu ikisini daha güzel çıkar. Belki ikisini birbirini. Şeytan köpek. Kompat. Bizde var sanırsam elmas sosu. Aa, kompat iyi bir silah ya.
Ya yedi saat bekleseydik. Tam satın al. Tam güzel. Yaz bizde problem. Bir şey oldu da ne oldu? Ya vereyim ya. Bu ne? Haber. Ne diyorum bakayım? Ya ama... Oo yarışma. Beyler biz isterseniz biz bir yarışmaya katılak. Kameramı da düzelteyim. Aynen katılak biz yarışmaya. Tamam ileri biz yarışmaya katılıyoruz. Tamam ileri. İleri. İleri lan. Sen bunda da ileri. İleri. Ya mal şeyler ya. Ya bağlan bana. Hızlı bağlan. Karşında izleyici var. Hızlı bağlan. Ya Rabbi ya. O ne ya? Hmm. Madalya falan. Neyse diğer yerimize geçecek. Ya tamam ya başla. Eğer zor gelirse bittik. Bunu diyeyim baştan. Baştan başla. Bir Fransız komutan. Bir Fransız komutanın kızı olarak birçok ülkede büyümüş ve sonra Amerika'ya yerleşip askeri kariyer peşinde koşmuştu. Rex takma adının saçının renginden mi yoksa çok sinirli olmasından mı geldiği bilinmiyor. Vay amca. Puh, tüküreyim. Galiba biz yağmacılara karşı saldıracağız. Oğlum neden savaş hiç adam öldüremiyor? Biz olmasak Tokyo gitti. Fransa'da gitti. İyi ki biz varız. Bu tapınakta neymiş lan? Onlar bilmez. Biri varken. Bu şart maç. Neyse ya. İnşallah adam gelişir. Bu arada on beş dakika olmuş. Vay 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 vay. Ay.
Başlama daha. Edeyim ben böyle. Hadi lan sen de başla. Daha diğer videoya geçeceğim. Bu da Clash of Clans günlükleri yüklemeden bitti. Çünkü almıyor da gence de belli olmuyor. İzlenmez diye düşündüm. Ben hadi. Neyse yavaştan bölümü bitirek mi? Biraz daha açılmazsa bölümü bitireceğim. Heh. Tam da bölümü bitiriyorum. Ya beş kafa mı? Sen bizi pro mu sandın lan kardeş? Ben hareket edemiyoruz. Aynen şuna. Ben de diyorum niye? Allahu Ekber. Bir gece. Uf, uf, uf. Sen kime sıkıyorsun? Ben öldük sandım. Sıkalım böyle. Neyse bu silah iyi. Mermi değişti. Lan? Can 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 can. Kendimize çok güveniyoruz. O amcalar burada mı lan? Oradaymış. Bir tanesini kafadan mı sıktım? Nereden sıktım? Of of. Kafadan. Neyse ben şuna hedef alayım. Şş, kayınca, kayınca. Kafa vuruşu. Of of of. Lan bak bizi öyle yerlere sokma. Ya Rabbi.
Nerede da kendi adamım mı öldürdü? Bu silah iyiydi. Ha? Ya Rabbi ya Resulallah, nereden geliyorsunuz lan? Sokak başı. Oo, kafa vuruşu. Nereden kafa vuruşu yapıyorum ya? Pro oldum artık. Proyum da ben artık. Adam mısınız lan siz? Sık. Sıkmadan geçiyordu. Yalnız G T A beşe çok benziyor şu yirmi beşte dayanışmada. Çıkması bir an kendimi G T A beşte buldum. Sandım. Şuna sen bize. Şş, gel lan sen. Uhu. Sen kime geliyorsun? Anam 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 God of War. Uhu. Uhu. O da beni uzaktan nişan alıyor. Beni uzaktan nişan alıyor. Uhu. Uhu. Hadi. Yeah. Ya sen ne güveni koçum. Üç. Şöyle. Ne güveni sendeki? Dört. Ya mantığı ne diyeyim ya? Şöyle bir Oo. Lan Phoenix. Lan adamlardaki silaha bak. Lan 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 lan. Ateşe girdim ben bugün. yirmi dakika olmuş. Nerede lan? Ya sendeki ne güven ya. Hadi. Vur. Miko. Nerede bakayım bu Miko? Ne güveni oğlum sizdeki ya. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Lan lan lan. Sıkıyor lan. Güç arttı. Hadi. Daha bitmedi mi görev? Ya bir bit. Hangi görev? Ne bitmek görevmiş arkadaş ya. Huu. Al şu silahı. Uhu. Ne, nerede lan bunlar? Ne güveniyor oğlum sizdeki? Huu, çok güzelmiş de. Şimdi kullanmanın sırası değil. Lan. Headshot çekeceğim. Neyse ya. Biliyorsunuz mu da hala? Ben de böyle indirme. Şşş, sakin ol. Ne güveni oğlum sendeki? Ya Rabbi ya Resulallah. Güvenine tüküreyim seni. Hareket et, hareket hareket. Ya bu silah iyiydi ya. Oo. Topundan say. Lan. Allahu Ekber. Ölüyoruz, ölüyoruz. Beyler öldük. Kesin kesin kesin. Lan nereye siper edeyim? Huu, nasıl da gitti. Öldük öldük dedim ölmedik. Harbiden iyiymiş. Ha, bu oyunda pro oymuş. Pro olmuşuz. Ne mantık. Hadi lan açı. Huu. Geliyoruz da. Nedense herkes de bizde. Bize kalmış. Lan sizdeki ne güven ya. Burada pro var.
Evet arkadaşlar, bölümü, bölümümüzü yavaş yavaş bitirelim. yirmi beş dakika olmuş. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve kanalımızı paylaşmayı unutmayın. En önemlisi yorum atmayı demiş miydim? Like atın. Sizden ne geliyorsa yapın. Kanalımızı paylaşın, büyüyeceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.